Merhaba, bu videoda sizlere vücutta yağ bırakmayan diyet listesini hazırladık. Sizler de bildiğiniz diyetleri yorum kısmında belirtebilirsiniz. Birinci gün, kahvaltı. Bir yemek kaşığı lor peyniri, beş adet zeytin, bir dilim tam buğday ekmeği, bol taze domates, salatalık, kırmızı biber, yeşil biber. Öğle yemeği, bir porsiyon zayıflatan bulgurlu pırasa yemeği, bir kase cacık, bir kase çoban salata. İsterseniz bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Akşam yemeği, bir kase mercimek çorbası, bir büyük kase mevsim salata. İsterseniz bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Ara öğün, bir avuç çiğ fındık veya badem. İkinci gün, kahvaltı. Bir haşlanmış yumurta, altı yarım ceviz, bol taze domates, salatalık, taze maydanoz, dereotu ve kırmızı biber üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı ve üç yemek kaşığı nar. Öğle yemeği, bir kase yağ yakan lahana çorbası, bir dilim tam buğday ekmeği, bir küçük kase havuç salatası. İsterseniz bir yemek kaşığı zeytinyağı ve bol limon ekleyin. Akşam yemeği, bir porsiyon etli kuru fasulye yemeği, bir su bardağı ayran, bir büyük kase marul roka salatası. İsterseniz bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin, bol nar ekşisi ve baharat da kullanabilirsiniz. Ara öğün bir küçük boy portakal. Üçüncü gün, kahvaltı. iki yemek kaşığı müsli veya granola, üç yemek kaşığı yoğurt, bir adet yerli muz. Öğle, bir porsiyon tavuk veya hindi sote, bir dilim tam buğday ekmeği, bir büyük kase mevsim salata. Akşam, bir kase ezogelin çorbası, bir porsiyon toksin attıran kereviz salatası. Ara öğün, bir avuç tuzsuz kabak çekirdeği. Dördüncü gün, bir yumurtalı mantarlı omlet, bir dilim tam buğday ekmeği, bol domates salatalık. Öğle, bir porsiyon metabolizma hızlandıran körili karnabahar yemeği, dört yemek kaşığı bulgur pilavı, bir büyük kase roka domates salatası. Akşam, bir büyük kase beyaz peynirli salata. Üzerine bir yemek kaşığı zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Ara öğün, bir orta boy kivi. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.